Şimdi İstanbul alınca Fatih Sultan Mehmet e, en önemli şeylerden birisi nedir? İstanbul harap. Ne yapması lazım?
İmar etmesi, inşa etmesi.
İstanbul'u imar etmesi lazım. Anadolu'dan ve Rumeli'den göçmenler getirtiliyor. Sadece Müslümanlar değil, Hristiyanlar ve Yahudiler de getirtiliyor.
Evet.
Çünkü şöyle düşüneceksiniz. O bir imparatorluk. Değişik şeyler var. Ee, eski Yeni Foça, Argos, Amasra, Trabzon, Mora, Midilli, Erebos, Taşoz, Semadirek, Kefe, Mengüp'ten Hristiyan. Konya, Larende, Aksaray, Ereğli'de çok sayıda Müslüman getiriliyor. Mesela Aksaray meşhur, bizim Aksaray. Çarşamba var. Çarşamba'da e, Konya tarafındaki çarşambadır. Buralardan Müslümanlar gelip kendi semtlerinin isimlerini vermiştir. Yahudiler buraya yerleştirilmiştir. Patriklik gelmiştir. En önemli şeylerden birisi Ortodoks Patrikliğini tekrar ihya etmiştir. Kendisinden daha sonra Ermeni Patrikliği İstanbul'a taşınacaktır. Ama en önemli şey şehri imar etmiştir. Kapalı çarşı yapılmıştır. İstanbul'un, ana İstanbul'un ana semtleri hep kimin ismini taşır? Kendi dönemindeki vezirlerin isimlerini taşır. bin dört yüz elli dokuzda Hazreti Eyüp'ün şehit düştüğü yere bir cami yaptırmıştır. Eyüp semti bugün Mekke, Medine, Kudüs'ten sonra gelen İslam dünyasının en önemli bölgelerinden birisi olmuştur.